Osmanlıcılık düşüncesi, Osmanlı Devleti sınırları içinde yaşayanları hangi din ve soydan olursa olsun kaynaştırarak bir Osmanlı milleti oluşturmayı amaçlamıştır. Milliyetçiliğe dayalı hareketleri durdurmayı hedeflemiştir. Buna göre Osmanlıcılık düşüncesinin devletin iktisadi yapısını güçlendirme, devletin varlığını sürdürme, toplumda birlik ve beraberliği güçlendirme durumlarından hangilerini amaçladığı söylenebilir. Sevgili arkadaşlar, devletin iktisadi yapısını güçlendirmek için ne yaparlar? Ekonomik reformlar yaparlar. Fabrika kurar, vergi, vergi değil mi? İş adamlarına destek verir ama burada yani sosyal bir mesele var. Dolayısıyla iktisadi yapı, ekonomik yapıyla bir alaka yok. Doğrudan, direkt. Devletin varlığını sürdürmek sevgili arkadaşlar, bir Osmanlı milleti oluşturmayı amaçlamışlardır. Birlik, sosyal birlik sağlayarak değil mi? Evet. Toplumda birlik ve beraberliği güçlendirmek zaten arkadaşlar burada ne diyor? Milliyetçilik akımlarının önünü set kurup tek bir Osmanlı milleti, birlik ve beraberlik. O yüzden cevap 2 ile 3. C şıkkı değil. B de değil. A da değil. E de değil. D şıkkısı. The second question is Doğu Anadolu'da büyük bir Ermeni devleti kurmak için Hınçak Taşnak Sütyan, tövbe estağfurullah, cemiyetleri faaliyette bulunmuşlardır. Rumlar Pontus Cemiyeti ile Trabzon ve Canım Trabzon, Canım Trabzon TS ve civarında faaliyet gösterip Pontus Rum Devleti kurmak, Mavi Mivra Cemiyeti ile Büyük Yunanistan'ı kurma. Tamam arkadaşlar geç ya. Uf, hepsi canımı sıktı şeyler. Bu cemiyetlerin faaliyetlerinin Osmanlı Devleti'nde unsurlarından hangilerini tehdit ettiği söylenebilir? Arkadaşlar ülke bütünlüğüne zarar veriyorlar. Kimisi Trabzon'u alacak, kimisi bilmem Güneydoğu'yu alacak, kimisi Batı alacak. Lan ne kaldı bize? Bir Sivas, bir Konya kaldı ya. Hani canım feda onlara da. Trabzon gidince ne kalıyor? Ülke bütünlüğü mü kalıyor arkadaşlar? Kimin gibi konuştum ben şu an? Kimin gibi konuştum ya? Yorum kısmını yapın. Egemen devleti de arkadaşlar bu sarsar. Neden? Ya sen Trabzon'a egemen olamayacaksan bir, değil mi? Yani egemenlik gitti. Bağımsız arkadaşlar bağımsızlığımıza bir zarar yok. Çünkü ülke bir hani toptan böyle üzerimize yürüyen bir durum yok sevgili arkadaşlar. Hani Kurtuluş Savaşı'ndaki gibi kimi doğudan, kimi batıdan, kimi kuzeyden, kimi güneyden böyle kimi Hündü, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da züldür bu rezil istila. Öyle bir durum yok. O yüzden bağımsızlığımızın bir sıkıntı içerisinde olduğunu düşünmüyorum ama o yüzden cevap 1 ile 2. Şimdi biri çıkar yorumlara yazar ki hocam ne iş anlıyorsunuz siz bu işten, cevap D'dir dese var ya çok kötü yüzüm kızarır ha. Cevap A şıkkı. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Canım Erzurum. Erzurum'un dadaşlarına. Ya adamın dipleridir ya. Bu kararlarla öncelikle aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır? Arkadaşlar Erzurum Kongresi'ni bilirim. Soğuktur ama insanı sıcaktır. Adamdır, hastır. Milli sınırlar içinde bulunan vatan parçaları bir bütündür. Birbirinden ayrılamaz. Bak ipucu kelime. Bütündür. Ayrılamaz değil mi? Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı ve Osmanlı hükümetinin dağılması halinde millet topyekün kendini savunma ve savunacak ve direnecektir. Yumruğunu masaya vuracaktır millet diyor baba. Direnecektir. Resist. Değil mi? Resist. Direnmek. Arkadaşlar burada bir direnişin ön ayak sesleri değil mi? O amaçlanıyor. Türk halkının mücadelesi ve ile vatanın bütünlüğünü korumak. Ya cevap A şıkkı gibi olsa da diğer şıkları okumadan şu ünlem işaretini silmeyeceğim. Kapitülasyonlardan bahsetmiyor. Temsil heyetinden ya bahsetmiyor. Can feda ama bahsetmiyor. Kuvayi Milliye'den hiç ya geç arkadaşlar, cevap A şıkkı işte ya. Hani Kuvayi Milliye geç diyemem yani. Kuvayi Milliye, canım milliyet. Canım milliyet. O yüzden dördüncü soruya geçiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktı. Şöyle bir Karadeniz çizeyim. Karadeniz uşakları. Şöyle. Şurası TS. 61 yazayım ya. Şurası 61. Şurası hadi bizim 53 olsun. Rize'miz olsun. Küçük yazayım. O küçük çünkü. 53. Şurası Giresun olsun. Giresun 23 mü? 23. Şurası ne olsun? Ordu olsun. 52. Heh. Şurası da Samsun işte 55. Tamam mı? Samsun. Okey. Heh. Samsun'a çıktı. Ondan sonra geçti. Telefonum düştü. Ey. Evet, telefonuma bir şey olmamış. Ondan sonra Samsun'a çıktı. Havza Genelgesi imzaladı. Samsun'un bir ilçesi sevgili arkadaşlar. Sonra Amasya'ya geçti. Amasya'da şuralarda arkadaşlar. Amasya'da neydi? 05 miydi ya? Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı.
Antalya. Amasya kaç lan? Amasya'nın plakası kaç? Ankara. Şekerlenmene. 5 ya, 05 diyelim hadi. 05. Tamam mı? Daha sonra Erzurum'a geçti. Oy oy. Dadaş şehri, adam şehri. Değil mi? 25 Erzurum'a da geçtik. Havası sıcak, insanı soğuk. Havası soğuk, insanı sıcak. Sonra Sivas'a geçti. Sivas. Ya var ya, Sivas da şuralarda arkadaşlar. Sivas. Sivas Kangalı. Sivas'ın plakasını bilmiyorum ya. Sivas ya, Sivas. Sakarya. Sivas 56 abi ya. Sivas 56 abi, 56. 56 bak. Hep peş peşe bak. 55, 56, değil mi? 53, 52. Sonra temsil heyetinin Ankara'ya gitmesi 06. Hı. Evet. Amasya 05 o zaman. Bunlar nedir? Bir direnişin ayak sesleridir bunlar. Ayak sesleri. Bir mücadelenin lan sessiz almadım mı seni WhatsApp ya? Kim gönderdi? Kim gönderdi o mesajı? Milli mücadelenin hazırlık dönemi değil mi arkadaşlar? Bir direnişin ayak sesleridir. Türk toplumunu çağdaş. Geç lan geç. Birinci Dünya Savaşı'na daha. Oo. Geç onları da. Kurtuluş Savaşı'nın cepheleri. Arkadaşlar işte o ya. Milli mücadele yıllarında basın etkili bir güçtür. Sevgili arkadaşlar, geçen Anadolu Ajansı'nın kuruluş yıldönümü sempozyumuna davet edilmedim maalesef. Beni hala fark edemediler. Anadolu Ajansı'nın kuruluş hikayesini anlatıyor. Milli mücadeleye destek vermek için kurulmuş Anadolu Ajansı haber kanalı. AA yazar ya bazen haber kanallarının sağ üst köşesinde şöyle AA yazar değil mi? Hı. Yani bu haberi AA'dan satın aldık, yayınlıyoruz. Anadolu Ajansı'ndan. İlk kurulduğu zamanlar işte arkadaşlar bazı şerefsiz işgalci devletlerin desteklediği televizyon kanalları, ki o zaman televizyon yoktu. Gazete falan ne yapıyor arkadaşlar? Radyo falan, internetten falan o zaman şey yapıyorlar. Milli mücadeleye destek değil de köstek olmaya çalışıyorlardı. Olmuyor. Bizim de bir haberimiz, haber kanalımız olsun. Bizim de Fox TV'miz, <laughs> bir ATV'miz, bir TGRT'miz, bir radyo takamız olsun değil mi? Bizim de bizi savunan bir kanalımız olsun dedi devlet ve kurdu Anadolu Ajansı'nı. Sabah akşam Müge Anlı'yı yayınladı. Survivor'ı değil ya. Kurtuluş Savaşı'nı destekleyen hikayeler yayınladı. O yüzden cevap A şıkkısı. Tabi o zamanlar Recep İvedik çıkmamış ama çıksaydı da sanırım seyretmezdiler o kadar. <coughs> Bu tedbirlerin alınmasıyla durumlarından hangilerinin hedeflendiği söylenebilir? Bakalım. İstanbul'un işgali Anadolu'da büyük tepkiyle karşılandı. Temsil Heyeti Başkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün İstanbul'un işgaline karşı aşağıdaki tedbirleri aldı. İstanbul ile haberleşmeyi kesti. Neden?
İçindeki kötü düşünceleri Anadolu'ya yaymasın diye, değil mi? İşgalin Anadolu'ya yayılmasını engellemek için Geyve Ulukışla demiryolu tahrip edildi. Bu Sakarya'da arkadaşlar. Tahrip edildi yollar. Neden? Anadolu'ya gelip de oradaki kişiler yani böyle Anadolu'ya ulaşamasınlar diye. İstanbul'da tutuklanan Türk subaylara karşılık Anadolu'daki bazı İtilaf devletleri subayları tutuklandı. Vay! Herifmiş herif. Bu tedbirlerin alınmasıyla İstanbul hükümetinin Anadolu'daki etkinliğinin azaltılması, değil mi? Ya çünkü İstanbul işgal edildi. İstanbul'daki subaylar rehin alındı. O zaman ne diyecek? Ya sizi öldürürüz ya Anadolu'daki insanları da teslim olmaya ikna edin demişlerdir gavurlar. İstanbul işgalinde gavurlar. O zaman bizimkiler de ne yaptı? İstanbul'daki rehin Türk subaylar, Osmanlı subayları diyelim. Tamam mı? Bunların borazancılığını yapmasın diye o zaman ulaşım kanalları, iletişim kanalları kesildi. O zaman A olabilir. Anadolu'da ulusal hareketin güçlenmesi, değil mi? Sonuçta güçlü kalsın, yani zayıflamasın diye bunlar yapıldı zaten. Ve temsil heyetinin yargı gücünü kontrol etmesini sağlandı. Arkadaşlar temsil heyeti yargı gücünü nasıl kontrol ediyor? Abi adamlar tutukluyor, tutukluyor, yargılıyor. O yüzden cevap D şıkkısı. Geçelim. WhatsApp'tan mesaj geldi. Durdurup bakayım hemen. Arkadaşım mesaj yazmış. Demiş ki ya boş ver ya. 23 Nisan 1920'de Ankara'da Büyük Millet Meclisi açıldı. Meclis Başkanlığı'na seçilen Mustafa Kemal 24 Nisan 1920'de aşağıdaki önergeyi meclise sundu. Hükümet kurmak gereklidir. Geçici olarak bir hükümet başkanı tanımak doğru değildir. Geçici meçici olmayacak abi. Esaslı olacak. Olacaksa olacak. Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir kuvvet yoktur. Eyvallah. Meclis yasama ve yürütme yetkilerini bu bir şeyi tehdit ediyor. Neyi? Güçler ayrılığını, kuvvetler ayrılığını tehdit ediyor bu. Kuvvetler ayrılığı demek bunların ayrı ayrı birimler tarafından yürütülmesi ama meclis yürütüyor. Hangisine ulaşılamaz? Kuvvetler Birliği ilkesini benimsendi. Kuvvetler Birliği benimsenmiyor. Benimseniyor. Kuvvetler, ya kafam karıştı. Kuvvetler Birliği var mı? Var. Bunlar çünkü tek bir elden yönetiliyor. Kuvvetler Birliği var. Yani kuvvetler ayrılığı yok. Evet, bu benimseniyor. Üye sayısının artırılmak istendiği. Hayır arkadaşlar, üye sayısının, bir dakika geç, bunu anlamadım. Ülkenin yönetiminde etkin hale, evet, geçicilik meçicilik istemiyor. Kesinlik olacak, etkinlik yani, değil mi? Üstünlüğün ortaya konulduğu, değil mi? Üstünlüğün ortaya konulduğu ne diyor? Bir kuvvet yoktur üstünlüğü diyor, değil mi? O yüzden cevap B şıkkısı. Hadi geçek.
Büyük Millet Meclisi İstanbul Hükümeti'nin yayımladığı ulusal mücadele karşıtı fetvalara karşılık Ankara Müftüsü Rıfat Efendi öncülüğünde 150 müftünün imzasıyla milli mücadeleyi destekleyen bir fetva çıkarmasını sağladı. Ayrıca 29 Nisan 1920'de Hıyaneti Vataniye yani Vatana İhanet Kanunu çıkardı. Büyük Millet Meclisi'nin bu faaliyetinin aşağıdakilerden hangisini sağlamaya yönelik olduğu söylenebilir? İstanbul hükümetine idari işlerde yardımcı olmak lan git. İstanbul hükümeti sanki iyi işler mi yapıyordu ki yardım edelim? Milli Mücadele Hareketi ile İstanbul hükümeti arasında anlaşma ortamı oluşturmak. Derdimiz İstanbul'la anlaşmak değil. Derdimiz milleti kurtarmak, vatanın birliğini ve bütünlüğünü kurtarmak. İstanbul hükümeti değil derdimiz. Milli birlik ve beraberlik. Bak abi şuna bakar mısın ya? İşte şuna, şu temiz bir şık değil mi? Milletvekili seçimlerini yenilemek. Lan ne alakası var ya? Ne alakası var ya? Cevap C şıkkı abi. Temiz bir şık ya. Ya biri çıkar bana der ki hocam cevap C değil var ya deli olurum ha. <coughs> Antlaşmanın ölü doğması. Sevr'den bahsediyor. Sevr. Sevr Anlaşması Osmanlı Devleti'ni paramparça edip Türk milletini de yok etmeyi hedefleyen bir ölüm fermanıdır. Avrupalı devletler asırlardır hayallerini kurdukları Türkleri yok etme planlarının gerçekleşeceğini düşünmüşlerdi. Osmanlı hükümeti tarafından Saltanat Şurası adı altında oluşturulan bir komisyon tarafından onaylanmıştır. Ancak bu anlaşma ölü doğmuş, hiçbir zaman yürürlüğe girmemiştir. Anlaşmanın ölü doğması ve yürürlüğe girmemesinde niçin yürürlüğe girmedi? Durumların hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Arkadaşlar, Mebusan Meclisi tarafından onaylanmamış değil mi? Ya şu meclis onaylamadı. Yani bizim Saltanat Şurası diye bir şey varmış, o onayladı. Lan sen kim takar Yalova valisini derler ya. Şey değil mi? Yalova valisi değil. Kim takar Yalova kaymakamını? Yani Yalova o zaman İstanbul'un ilçesiydi. Kim takar ya? Kim takar Saltanat Şurası'nı? Onun imzaladığı şeyden bize ne? O yüzden bu etkilidir. Tabi o sırada biz milli mücadelede de başarılı olduk ya. Elimiz güçlü artık. Evet. Temsil heyetinin görevinin sona ermesi değil arkadaşlar. Temsil heyetinin görevi sona erdiyse onun yerine herhalde daha böyle esaslı bir yönetim geldi. Onun desteklediği, onu destekleyen, onun devamı olan. Ancestor yani. Ya da successor. Evet, successor. Successor. Evet. Mustafa Kemal siyasal bağımsızlığımızı, adli, ekonomik ve mali hayatımızı yok etmeye ve sonucunda yaşama hakkımızı ortadan kaldırmaya yönelmiş Sevr Anlaşması bize yoktur diyerek Sevr Anlaşması'nı kesinlikle tanımadığını ilan etmiştir. Tanımıyorum abi demiştir. Yok yok, Mustafa Kemal derse şöyle der. Tanımıyorum abisi demiştir. Mustafa Kemal'in bu tutumunda Sevr Anlaşması'nın aşağıdaki özelliklerinden hangisinin daha az etkili olduğu söylenebilir?
Arkadaşlar Sevr Antlaşması Türk milletine yaşam hakkı tanımıyor. Tabi o yüzden Mustafa Kemal böyle bir tutum sergilemiştir. İstanbul'un Osmanlı'nın yönetim merkezi olarak kabul edilmesi. Arkadaşlar zaten öyleydi ki yani. Bir dakika, zaten öyleydi ki. Bunda sıkıntı. Azınlıkların haklarını genişletmesi. Evet, bayağı bir genişlettiler. Azınlıklara hak verdiler. Bayağı bir azınlıklar bilmem neresi kalktı arkadaşlar. Neresi kalktı? Bir dakika, videoyu durdurup düşüneyim. Arkadaşlar videoyu durdurdum, düşündüm. Azınlıkların tü kalktı arkadaşlar. O yüzden bu da sıkıntı veriyordu bize. Kapitülasyonlardan sonra ama az önce dedim ya arkadaşlar, öyle demesem anlamazdınız sanırsam. Azınlıklar bildiğin böyle şey ya, yüzsüzleşti böyle, azgınlaştı falan, tamam mı? O yüzden sıkıntı vermeye başladı. Bunu da arkadaşlar Mustafa Kemal kabul etmiyordu. Kapitülasyonlar da büyük bir sıkıntıydı ya. Bak, kapitülasyonlar neyi tehdit ediyordu? Ekonomik hayatımızı tehdit ediyordu. Azınlıklar neyi tehdit ediyordu? Adli. Adamlara ceza veremiyordun ya. Suç işliyordular, ceza veremiyordun. Mali. Adamlar vergi vermiyordu abi. Yaşama hakkı tanımıyordu değil mi? Bağımsızlığımıza abi. A şıkkı da bağımsızlığımıza zarar veriyordu. Şuraya A yazalım. Tamam mı? Adli. Şuraya da C yazalım. Şuraya da D yazalım. Farkında mısın? B şıkkı çıkmadı. Hadi devam edelim. Bitti. Şuraya ne yazayım? Please. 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 S U B Subscribe. Please subscribe. Yani abone ol. Hadi Allah'a emanet olun.